Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDAY Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Efendim bildiğiniz üzere baya bir bölüm atladık. Eğer seriyi takip edenler varsa.
The Ridden have been showing up in increasing numbers around Finleyville, and I think I know why.
Baya bir bölüm atladık ve şimdi yeni bölümdeyiz. Bu dördüncü kısmı.
We've identified what we believe is a major infected incursion point at the old Blue Dog Mine.
Toplamda 4 tane ana bölüm var ve biz bu ana bölümün 3'ünü bitirdik. Şimdi yapmamız gereken dördüncü kısımda bitirip oyunun hikaye serisini bitirmiş olmak aslında.
Pelissaro took a team out there. Last transmission we received from them was that they were approaching the mine but facing heavy opposition.
Yapacağım şey bu. Şimdi kutuyu bulmamız lazım. Nerede bu kutu?
Why didn't you wait for us? We could have handled this.
Allah Allah.
I mean, Pelisaro's not even immune.
Burada kutu yok mu lan?
Because I needed someone that followed orders.
You needed people with experience who could adapt to the situation.
I needed people I can trust. You want to earn mine again?
Nerede abi bu turuncu kutu?
Find out what happened and seal Blue Dog Mine.
Şunun arkasında mı? Lan turuncu kutu yok. Bu oyun turuncu kutu olmadan mı başlıyor? Silahlarımızın update'lerini falan yapamıyor muyuz? Buralar kapalı. Bu ara modellemeler çok iyi ya. Bir dakika. Heh, buradaymış lan. Bir saattir bunu arıyorum. Şimdi bunu almak istiyor musun diyor. Bu silahımıza dipçik ekliyormuş. Tutuşumuzu arttırıyor. Hareketimizi biraz düşürüyor. Mavi, bunu alalım. Bu da hareketimizi birazcık arttırıyor. Güzel. Bunu da aldık. Can aldık. Şu kalkanımızı aldık. Canımızı yeniledik. Alınacak başka bir şey olmadığına göre yolumuza devam edebiliriz.
Here, ammo.
Are you ready? You don't look ready, and the key to survival is being ready.
Vallahi vurduğun kolu bacağı kopuyor. Bir de vücudunda böyle kolu bacağı koptuktan sonra solucan gibi şeyler gözüküyor ya. O çok ürkütücü. Bu neymiş? Balta almayayım. İyi öldürdük ama. Bir şey var. Ne bu?
Well, what do you know?
Onun yerine yemleme kavanozunu tercih ederim. Allah.
Reloading!
Bir şarjör boşalttım, ölmedi. Ops. Bunda tok bir sesle çıkıyor bandında. Hoşuma gidiyor. Şu yemleme kavanozu neymiş bir bakalım.
Patching up.
Leftovers. I'm giving you this on the condition you cover my ass.
So what are you hoping to find out here, Arthur?
My father might be out here. Bad news he may be, but he's the only family I've got left.
Takes more than blood to be a family.
Tünel kayıt noktasına git. Kalan sakatlanmalar 4 diyor.
Don't need this no more. Ammo here.
Yavaş yavaş sakin sakin ilerliyoruz. Hiçbir problemimiz yok. Şurada belki kurşun vardır, onu alalım.
I'm leaving this if you want it. Ammo!
Molotov here.
Could come in handy.
You need this more than I do.
Flashbang here.
Nothing to worry about.
Cutting cross country will save you time on foot. Here's hoping you can drive back with Pelissaro and the rest of his team.
Güzel. Uzun ömür diye bir kart etkinleştirdik.
Watch out! Floater!
Reloading.
Burada bir şeyler parlıyor. Biz nereye gideceğiz abi? Belli ki buradan gitmeyeceğiz. Şuradan mı gideceğiz acaba?
Get in! This isn't the first time this sort of thing has happened, you know. My dad told me back in '68 we had an outbreak centered right here in PA.
Gideceğimiz yeri bulamıyorum.
Happened again in Louisville in '85.
Can't recall ever seeing that on the news.
Allah.
The military hushed it up.
So it was your dad that filled your head with all this nonsense.
Give me some credit. I do my own research. Verified the facts, filled in the missing pieces. Oh, pocketing this. Fire in the hole! None the worse for wear. Never know when I might need this.
Bu ara molotofu kazayla attım. <laughs> Gel kanka. Bak biri var şurada. Oy oy oy.
Need to reload.
Floater!
Şu koşanlar çok fena oluyor ya. Ürkütücü. Şu an bulunduğumuz alanda oldukça ürkütücü bir alan.
Burada amma çok zombi varmış kardeşim. Nasıl bir yer? Ormanın ortasındayız, her yer zombi kaynıyor. Bu nedir? Bu bizim silahımızdan daha mı iyi bir silah? Galiba öyle. Hayır değil. Bizim silahımız daha iyi. Ne oluyor be? Yol burada kapalı. Aşağıdan gitmek zorundayız.
See that? Bruiser!
Reloading!
I've received a report of some unusual organic structures out your way from one of our patrols. Not sure if it's written or something.
Arkamızda da bir düşman var.
Whatever they are, I'll sleep better if you take them out.
Ya şu an bu silah kullanmamızın anlamı yok. Çünkü düşman o kadar etkili değil.
Over there.
Şeyle, tabancayla devam edelim.
I'll take that.
Watch out! Bruiser!
Going in. Taking this.
Propane tank over here.
Warmer here!
Get down! Reloading!
You did good. Now keep it up.
You see it?
There.
He aims, he shoots, you die.
Look, over there.
Güzel para çıktı buradan. Bu neymiş? Para galiba bu da. Evet.
You see that?
Bu ne? Kurşun düştü şeyden, zombiden. Bizim şuraya gitmemiz lazım. Yuvalarını yıkmamızı istiyor şeylerin, zombilerin.
Found a gas can here.
Ay ay.
Well, let's do this.
Yorulmaya başladım.
Watch out!
Reloading!
Geliyor.
Loader!
İki tane boss geliyor. Şu ne acaba? Bağırsak gibi.
And I thought I'd seen everything.
Whatever it is, we need to destroy it.
Bunu yakmamızı mı istiyor acaba? Nasıl yapacağız?
Let's take this thing out.
Zayıf noktalarını yok etmemi istiyor. Neymiş zayıf noktası? Burası mı?
Warmer, I can tell by the stench. Reloading.
Bunu nasıl yok edeceğiz?
Watch your fucking fire!
So sorry.
Öyle değil. Yakmamız mı gerekiyor acaba?
Nope. Ammo here.
Tüm yuva noktalarını bul ve zayıf noktalarını yok et. Nasıl yapacağız onu? Şu mu acaba?
Everything seems to be connected.
Allah Allah. Nasıl yapacağız acaba bunu?
Could come in handy.
Heh, bu galiba. Heh, böyle. Allah. O ne lan?
Yes.
Zombi sürüsü geliyor. <laughs> Oy oy.
Hoffman! I'll kill you if you do that again.
Kardeş önüme niye geçiyorsunuz?
Get back!
Need to reload.
Ya öldürsenize şu arkamdakini. Şimdi bunlar birbirine bağlantılı olduğuna göre diğer yuvayı bulmak kolay olacak.
Better than bills.
Uh-oh. O ne lan?
Looks dangerous.
Burns.
Looks like we made it.
Şimdi bu... Heh. Güzel.
Got a tall boy! I look like a worm face!
Not smiling now.
Over!
Great, now the Ridden have artillery.
Huh? Watch your line of sight.
Şimdi yuva bulmaya devam etmemizi istiyor oyun bizden. Bu ara kafam şişti ha. Ne oluyor be? Şurada son bir nokta daha var. Orayı da almamızı istiyor oyun bizden.
That was down.
Galiba bitti. Ne oluyor be?
Need to reload.
Bob, you son of a bitch. Oh, wake up.
One of them swarmers.
Nehri nasıl geçeceğiz acaba? Yüzerek geçmeyeceğiz. Değil mi? Nehri geçmenin bir yolu olsa gerek. Onu bulmamız gerekiyor. Şurası olabilir. Ha, evet burası. Büyük ihtimal bura biraz önce yoktu. O patlamayı yaşadıktan sonra dikkat kilitli kapılar sürücüyü harekete geçirir.
So, does anyone have an idea what those meat piles were?
Okey. Bunu o zaman ellemeyelim.
Coincidence that we discovered these nest things shortly after the mutated Ridden?
Ama bunu açmak zorundayız.
I don't think so.
Lan yandan geçiş varmış be.
Down, boy!
Boşu boşuna.
Reloading.
Oha. Ne oluyor lan? Dayak yedik ha. Bayağı canım gitti. Medkit bassam ne olur? Bir tane medkit basayım.
Nothing to worry about. Just a moment. Gotta put myself back
Yo
This is going to be
together.
basmamışım.
messy.
Şimdi bastım. Lan kurtarın beni. Kurtarın beni. Kurtarın.
Over there.
Lan kurtarsanıza beni.
Here!
Heh.
Thank you, sir.
Nehre düşmemek gerekiyormuş. Yoksa böyle oluyor. Tamam. Yolumuza devam edebiliriz.
This looks promising.
All in one piece? Good.
Para alayım.
Let's get back on track.
Hala tek parçayken yolumuza devam edelim.
You got eyes on that?
Yan tuş niye çalışmıyor ya? Allah Allah. Abi yan tuşun niye çalışmıyor? Lan oğlum. Onu vurduk ya biz ya.
Need to reload.
Watch out! Bruiser!
Allah. Siz halledin. Ben kaçıyorum. Buradan mı gideceğiz acaba? Nereye gitmemiz gerektiği de belli değil. Belki bu taraftan gidiyoruzdur. Ya ben niye yan sağ tuş kullanamıyorum kardeşim?
Ammo!
Taking this. This way!
Oyun herhalde bir perk ya da skill açıldı. Şey kullanamıyorum. Heh, güvenli odaya geldik.
Team, a little help! Down!
Did you hear that?
O ne lan? Gelin gelin çabuk gelin.
Will you please shut the door?
Bu adam şeye benzemiyor kadın.
Well, we're all still breathing, so that's something.
Half-Life 2'deki isyancılara benziyor. Baksana tipe, mavi renkli giymiş falan. Güzelmiş. Evet sevgili dostlar, bir bölüm daha Bata Çıka bir şekilde bitirdik. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ama şimdilik bu kadar. Bay bay.